Şampiyonluk sayısı e, biliyorsunuz yine tartışması. Yeni bir tartışma değil, yine gündeme geldi. E, Fenerbahçe'den yapılan açıklamaya Galatasaray e, bir yanıt vermişti. Galatasaray'ın yanıtına Fenerbahçe yine yanıt verdi. Şöyle hatırlatalım. Fenerbahçe e, bin dokuz yüz elli dokuz yılı öncesindeki şampiyonlukların geçerli sayılması için e, federasyona başvuruda bulunmuştu ve Galatasaray'da konuya ilişkin bir akşam saatlerinde biz programa girmeden bir yanıt vermişti. Türkiye'nin en çok Süper Lig şampiyonu olan kulübü Galatasaray'dır şeklinde ve Fenerbahçe'nin sözde iddiası diyerek bir hukuki sürecin takip edildiğinden bahsedildi Galatasaray'ın yaptığı açıklamada. Şimdi ekranınıza gelen bu paylaşım, davetimiz hala geçerlidir. Bir tweet alıntısı. O tweet hangi tarihten? bir Nisan iki bin yirmi bir tarihinden. Biliyorsunuz yeni bir konu değil zaten bu, sık sık gündeme geliyor, yine konuşuluyor. O zaman Fenerbahçe bir paylaşım yapmıştı. Diyordu ki kulübümüzün resmi belgeler ve kanıtlarıyla talep ettiği tarih yok sayılamaz dediği bin dokuz yüz elli dokuz öncesi Türkiye şampiyonluklarına dair tamamen kanıtsız şekilde aleyhte iletişim yapan Galatasaray Kulübü'ne açık teklifimizdir. İstediğiniz mecrada, isterseniz sizin kanalınızda, ister başkan seviyesinde, ister yöneticiler seviyesinde katılımlarla bu konuyu tüm Türkiye önünde tartışmaya davet ediyoruz demişti. iki bin yirmi bir Nisan'da o tweet'i alıntıladı Fenerbahçe ve davetimiz hala geçerlidir dedi. Serhan Türk, e, bu polemiğe ne diyorsun?
Ya bu polemik yani ya bu ya ne gereği var ya bu polemiğe ne gerek var ki yani?
Yine yeni değil, tekrar gün yüzüne çıktı.
Sonuçta baktığın zaman kupalar müzelerde. Bence herkes gitsin kupadaki müzeleri saysın. Sonuçta Galatasaray'ın da burada bir başvurusu var.
Müzedeki kupaları saysın.
Evet.
Heh.
Ters oldu.
Tamam, müzedeki kupaları saysın. Ee, Galatasaray'da zaten yirmi üç Mart iki bin yirmi bir'de Türkiye Futbol Federasyonu'na bir e, dilekçeyle başvurmuştu. Daha sonrasında devam eden süreçte de yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir'de ikinci dilekçesini başvurmuştu.
Evet.
Her, aslında top Futbol Federasyonu'nda ama Galatasaray'da şöyle bir savunma yapıyor. Diyor ki Galatasaray Spor Kulübü bugün itibariyle müzesinde yirmi iki şampiyonluk kupasıyla ve dört yıldızlı ile Türkiye'nin en çok Süper Lig şampiyonu olan kulübüdür diyor.
Evet.
Yani Fenerbahçe de tabii ki ona göre benzer bir açıklama yapıyor ama şunu görmek lazım. Top artık federasyonda. Gündemi değiştirmeye gerek yok. Şu an hiçbir şekilde gündem değişmesin. Zaten bu seneki futbol aldı başını gitti. Biz futbolu konuş... Ya yoldaki insanlar şunu söylüyor ya. Biz bu sene ligden bir şey anlayamadık ama Trabzonspor'un da şampiyonluğunu kutluyoruz diyorlar. Herkes bunu söylüyor. Çünkü takımlarından memnun olmayan süreçler var. Bu saatten sonra algıyı değiştirmeye hiç gerek yok.
Ali Koç'un, Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç'un bir açıklaması vardı. Beş yıldızlı forma için e, çalışma olduğunda.
Evet.
Hatta yani bu yıldız olayı da işte yıldızsız formalar vesaire yine bir mesajla başlamıştı aslında lige Fenerbahçe.
E tabii ki yani biz beklediğimiz şeyler bunlar. Yani ne olsun ne olmuş?
Şimdi de beş yıldızlı forma konuşuluyor.
beş yıldızlı olsun. Galatasaray'da on yıldız çıkartır karşısına. Yani sonuçta bu yıldızlar, ya yıldız savaşları olabilir ama e, bence sadece gerçekliği e, müzelerdeki kupalar ortaya çıkartır.
Yıldız savaşları.
Bence herkes müzesindeki kupaları çıkarsın ortaya. Zaten e, şu an halk da gezebiliyor, müzeleri de ziyaret edebiliyor. Ondan sonra top Futbol Federasyonu'nda işte geçmişteki kupaları mı sayacaksın, şu andaki durumları mı sayacaksın, tarihçilerin bir araya getireceksin, eski yazarların bir araya getireceksin. Ne yaparsan yap, bu işi çöz. Bence bu iş gündem olmaktan çıktı. E, Galatasaray'ın şu an sırtında dört tane yıldızı var. E, Fenerbahçe beş yıldız takar, Galatasaray altı yıldız takar ama önemli olan aldığın kupalar, aldığın şampiyonluklardır.
İzleyicilerimiz sizler ne düşünüyorsunuz? Siz de son sayfa etiketiyle paylaşabilirsiniz bizimle. Serdar, sen ne diyorsun bu yıldız savaşlarına?
Ya ben Türkiye'de yıldız verilecek bir futbol anlayışı olduğunu düşünmüyorum. Ben yıldızları kaldırıldım. Ben mesela Beşiktaş ve Trabzonspor'un yerinde olsam seneye yıldız takmam amblemlere. O amblemlerden daha büyük bir şey yok ki. Zaten Beşiktaş'ın kendi yıldızı var, ay yıldızı. Kasımpaşa'nın var. Bu bir İtalya Ligi özentiliydi. Öyle İtalyanlarda yıldız mıldız, işte Dünya Kupalarında yıldız falan. Bu bir özentiliktir. Yani biz kendi kendimize has yoğurt yiyişimiz varken gidip el alemi taklit ediyoruz. Bir de onu beş seneye düşürdüler. Normalde İtalya'da on senede bir falan herhalde değil mi?
Evet.
Bir de onu beş seneye düşürdüler. Ayrıca ayrıca senin böyle bir sıkıntın var geçmişte. Bazı işte şampiyonluklar lig şu tarihten itibaren başlar. Şimdi Premier Lig'de de Premier Lig'de e, doksanların doksanlarda başlamıştı herhalde değil mi? Tabii. O tarihte başlıyor ama İngiltere futbol tarihini silmiyor. Bu siliyor. Şimdi burada Fenerbahçe'nin haklı olduğu nokta bu. Yani sen Baba Hakkı'ları, Süleyman Seba'ları, Lefter'leri, Metin Oktay'ları silemezsin. Bu siliyor. Cenk Koray da iki tane U E F A'nın tanıdığı, o, o dönem U E F A'da Türkiye'yi temsil eden takım olan Beşiktaş'ı nasıl olur Türkiye'de kabul edilmez diye. Neden bu da yıldızdan oldu? İşte o zaman nasıl yanlış adım atıldı? Alay bile ettiler. Ha falan. Beşiktaş'ta gitti o iki tane senenin şampiyonluk kupalarını koydu. Ee, Şenol Güneş'in ilk senesinde şampiyon olduğu ilk sene. Şimdi bu müzeleri kapatamazsın. Bu müzeleri silemezsin. Bu tarihi silemezsin. Ama bu niçin yapılıyor? Bundan dolayı yayın ihalesi, gelir dağılımı falan filan olacaksa, değişiklik olacaksa sıkıntı. Çünkü o zamanlar bir imza atıldı mı atıldı. Bence yapılması gereken her şey sil baştan. Birincisi bu ülke futbolunu belli başlı büyük kulüplerin elinden kurtarmak lazım. Şu gelir dağılımını.
Hazır bu yasada çıkmışken aşağıdaki kulüplere nefes olabilecek nakit girişi, para girişi olması lazım ki elimizde bir tane lig olsun. Elde lig yok şu an. Kimse kimseyi kandırmasın.
Bir albenisi.
Dolayısıyla bu tartışmanın anlamı yok. Ben Beşiktaş'ın yerinde olsam bir dahaki sezon kendi amblemin üzerine bir tane yıldız koydurmam.
E, ama onu da yaptı Fenerbahçe.
Bak devam, ben doğrusunu yaptı.
Ama şimdi konu buraya geldi.
E niye geliyor şimdi? Ben bak tarih konusunda Fenerbahçe'ye hak veriyorum. Ama atılmış bir imza var yayın ihalesinde de. Kimse kimseye zorla imza attırmadı. Ya da sil baştan her şeyi yapacaksın. İstanbul dışındaki küçük bütçeli kulüplere hayat vereceksiniz. Oranın gelirleriyle ha ben işte dört tane kulüp alırım başımı giderim kendi kulübümü kurarım falan dersen o başka. Ben ona bir şey diyemem. Ama bu tartışmalar sağlıklı bir zemine oturtulmadığı sürece işte davetler var, televizyon falan. Ama onlarla olmuyor. Kulüpler Birliği'nde olur bu. T F F'de olur bu. Efendim bakanlık, Spor Bakanlığı'nın e, eşliğinde, liderliğinde olur bunlar. Çeşitli bakanlıklarında. Hazırda yeni yasa çıkmışken her şeyi yeni baştan yapabiliriz bence.
E, görüşler nasıl ona bakıp şimdi yine derbiye dönmek istiyorum.
Ben de merak ediyorum neler düşünüyorlar.
Ee, mesela Hasan Bey demiş ki Serhan Bey haklı. Eğer elli dokuz öncesi kupalar müzedeyse tabii ki sayılmalı demiş. Hüseyin e, yok Hubey Bey diyor ki Fenerbahçe hakkı olan şeyi istiyor. E, yani bu kulüp hiç mi hakkını a, arayamayacak anlamıyorum demiş. E, suçlu burada federasyon, hiçbir çalışma yapılmamış, ayıp diye yorumlamış. Geçmişin ne önemi var artık bu kavgaları bırakmamız lazım demiş Alper Bey.
Ha Guardiola ne diyor? Türkiye şey İngiltere'de de hep diyor, herkes diyor medya falan Liverpool konuşuyor. Ama son otuz senede bir tane şampiyonluğu var. Nokta. Geçmiş geçmişte kaldı müzede falan. Ama yeni bir tarihi yazılmasına gerek yok. Zaten tarihi var. Ama işte şuradan başlansa, buradan başlansa onlar tartışılır, tatlıya bağlanılır. Bir şekilde bu kaotik zeminden çıkmamız lazım bizim.
Osman Bey demiş boş işlerde üstümüze yok. Kaldırılsın yıldız ya da isteyen
Bence de yıldızları kaldırsınlar
Ya
kafasına göre
ya.
bu yıldızlar ne zaman formalara verilmeye başlandı?
yıldızlasın, güneşlesin, <laughs> ay,
Zaten
Ya
aylasın demiş.
ne zaman verildiyse o zaman sıkıntı başladı.
ne zaman ben... Ya işte o zaman sıkıntı o zaman başladı. Onu konuşalım. Şimdi niye bunu konuşuyoruz ki şimdi? Nereden nereye geldik yani?
Evet, o zaman bu konuyu e, biz, biz kapatalım ama kapanmayacak tabii. E, izleyicilerimizin görüşlerini okuyacağım yine. Derbiye tekrar dönmek istiyorum.
Ben bugüne bakarım. Bana ne getirdi bugün bu takımlar? Avrupa'da neredeyiz? Ligde sıra, dünya sıralaması kaçıncıyız? FIFA'da neredeyiz? U E F A'da nerede? Ben bunlara bakarım.
Hepimizin onlara bakması lazım.
İşte Galatasaray, Galatasaray U E F A'da kupa kazanmış, Süper Kupası kazanmış bir kulüp, öyle görmek lazım o zaman oradan da.
Bence çok saçma demiş yine Ekrem Bey.
O zaman beş altı tane yıldızı da oradan verelim o zaman.